Çağrımız Ulu Önder Atatürk'ün en büyük eseri olan Cumhuriyet'in temel niteliklerine sahip çıkanlaradır. Yalova, çağrımız sanadır.
Milliyetçi Hareket Partisi Yalova İl Başkanlığı on üç Nisan Perşembe günü Halk Eğitim Merkezi'nde milletvekili adaylarını tanıttı.
Artık Yalova'da dillerde hep aynı söz. Seni vekil yapacağız Namık Öz. Seni vekil yapacağız Namık Öz.
Birlikte Başaracağız temasıyla yapılan tanıtım toplantısının açılış konuşmasını gerçekleştiren M H P Yalova İl Başkanı Ahmet İhsan Gündoğan, birlik ve beraberliğin önemine vurgu yaptı.
Parti gözetmeden, elleri vatandaşın omuzunda, Yalova ve ülkemiz için yapılması gereken her şeyi tarafsız bir şekilde diyorum, lütfen dikkatinizi çekerim. Yapacaklarından kimsenin şüphesi olmasın.
Ardından konuşmasını gerçekleştiren birinci sıra milletvekili adayı Namık Öz, Yalova'ya hizmet etmek adına bir dakika bile durmayacaklarını, beklemeyeceklerini ve ihmal etmeyeceklerini belirtti.
Yalova'mıza hizmet etmek adına bir dakika bile durmayacağız. Beklemeyeceğiz ve asla ihmal etmeyeceğiz. Her ferdimizle kucaklaşacağız. Her kapıyı çalıp her haneye gireceğiz ve her eli tutacağız.
Yalova'nın sorunlarına ve bu sorunların çözümüne değinen Öz, turizm sezonunu on iki aya çıkaracak master projeler yaparak ilçelerimizin ve beldelerimizin refah seviyesini yükselteceğiz, dedi.
Toplumsal uzlaşı çerçevesinde en önemli yolun kentsel dönüşüm projeleri olduğunu biliyoruz. Bu konuda partimizin Ar-Ge biriminin yaptığı titiz ve bilimsel çalışmalar ilerleyen günlerde kamuoyuyla paylaşılacaktır. Öğrenci kardeşlerimize ve kadınlarımıza yönelik çok önemli projelerimiz önümüzdeki günlerde kamuoyuyla paylaşacağız. Hayatımızın önemli parçalarından ve bizlerin desteği olmadan hayatlarını sürdürmeleri zor olan sokak hayvanlarını da kesinlikle unutmayacağız. Termal, Çınarcık ve Armutlu ilçeleriyle Koruköy, Teşvikiye ve Esenköy'ümüzün başlattıkları turizm projeleri desteklenerek hayata geçirilecektir. Bu ilçelerimizdeki turizm yatırımları desteklenerek turizm sezonunun on iki aya çıkarabilme adına master projeler yapılarak ilçelerimizin ve beldelerimizin refah seviyeleri yükseltilecektir.
Yalovalılara çağrıda bulunan Namık Öz, Yalova'nın sorunlarını çözeceklerine dair söz vererek hep birlikte başaracağız, dedi.
Bizler Yalova'yı iyi tanıyoruz ve çok seviyoruz. Sorunları biliyoruz ve bu sorunları sizlerle beraber çözmeye söz veriyoruz. Yalova'mızın ve ülkemizin ikbali ve istiklali için sizlere çağrımız var. Çağrımız Türkiye'nin birliğine, dirliğine ve geleceğine duyarlı bütün vatanseverleredir. Çağrımız üreten ve emeğin karşılığını hakça almak isteyenleredir. Çağrımıza ses veriyor musun Yalova?
O zaman hep birlikte başaracağız Yalova. Hep birlikte başaracağız.